Siz hiç bir narsistin değişip düzeleceğine inanıyor musunuz? Bana bunu yorumlarda paylaşırsanız çok memnun olurum. Narsistler hakkında daha fazla bilgi almak istiyorsanız yeni çıkan kitabımı satın alabilirsiniz. Şuraya bırakıyorum. Narsistlerden Özgürlüğe, İyileşme ve Güçlenme Yolculuğu. Instagram paylaşımlarının altında en sık gördüğüm yorumlar şunlar. Narsist düzelir mi? Narsistle yaşamak zorundayım, bu mümkün mü? Eğer mümkünse nasıl olur? Şimdi bu soruların cevaplarına gelelim. Bu sorulara cevapları vermeden önce eşinizin ya da aile üyenizin gerçekten narsist olup olmadığından emin olmalısınız. Bunun için daha önce narsist insanların özellikleri başlığı altında bir video paylaşmıştım. O videoyu izleyerek daha net bir karar verebilirsiniz. Yine de kısaca bir hatırlatmaya çalışayım. Narsistler sürekli sizi suçlar ve her tartışmada onlar haklıdır. Siz kendinizden emin olsanız bile onlar haklı çıkmanın bir yolunu bulur. Aldatsa bile haklıdır. Narsist hatalarını görmez. Görse bile bunun için özür dilemez. Eğer özür diliyorsa bunu çıkarı uğruna yapıyordur. Narsist sürekli yalan söyler ve bu söylediği yalanları inkar eder. Özel günleri mahvetmede ustadır. Güzel günün bir ardından kavgayla dönebilirsiniz. Narsist sürekli kendisinden bahseder. Sizinle pek ilgilenmez. En temel özelliklerinden biri ise empati kuramamasıdır. Narsist sizi anlamaz. Olayları sadece kendi dünyasından anlamlandırır. Sizin ne düşündüğünüz ya da ne hissettiğiniz önemli değildir. Eğer bu özelliklerin çoğuna sahip birisiyle yaşıyorsanız onun narsist olma olasılığı yüksektir. Yine de daha net bilgi almak için bir uzmana danışmanızda fayda var. Narsist düzelir mi? En çok merak edilen sorulardan biri. Birçok terapist ve araştırmacı narsistlerin düzelmeyeceğini savunur. Eşin ya da ailen narsistse oradan kaç kurtar kendini gibi ifadelerde bulunurlar. Ancak son yıllarda yapılan araştırmalar narsistlerin düzelebileceğini göstermiştir. Yine de bu durum göründüğü kadar kolay değildir. Narsistlerin yüzde doksan beşi düzelmez. Peki neden düzelmezler ve düzelmeleri için ne gerekir? Bunları konuşalım. bir. Farkındalık. Narsistin düzelmesini etkileyen en önemli faktör farkındalıktır. Narsist ailesini model alarak büyümüştür. Muhtemelen narsistle büyüdüğü için kendisi de narsist olarak yaşamını sürdürür. Çocuk sürekli anne babasının tartışmalarına maruz kalır. Narsist olan taraf her zaman haklıdır ve karşı tarafın fikirlerine saygı duymaz. Kendi doğrularını sürekli baskılar. Aynı baskıyı çocuğa da yapar. Çocuk yıllarca Bu tarz zehre maruz kaldığı için yaşadığı durumu normalleştirir. Narsist de yaptığı her şeyin doğru olduğunu düşünür. Narsistler kötü davranışlarını normal olduğunu zannederler. Biz buna farkındalık diyoruz işte. Eğer narsist verdiği zararın farkında değilse düzelmek için bir motivasyonu olmaz. Zaten yaptığı şeyin doğru olduğuna inanmış olur. Ancak narsist sahip olduğu her şeyi kaybetmeye başladığında farkındalık kazanabilir. Ailesini, arkadaşlarını, eşini kaybeder ve hiçbir işte tutunamaz hale gelir. Bu noktada bende bir terslik var demeye başlar. Fakat bu aşamada iş işten geçmiş olur. Narsistlere farkındalık yaratmak adına sen hastasın, bak burada yazılanların hepsi seni tarif ediyor gibi suçlayıcı cümleler kullanmamalısınız. Çünkü gün gelecek sizi bunlarla tekrar suçlayacak ve sonunda sizin öyle olduğunuza ikna edecektir. En doğru yol dolaylı yoldan narsist olduklarını anlamalarını sağlamaktır. Eğer bir gün farkına varırlarsa düzelme şansları olabilir. iki. Alışkanlıklar. Narsistin değişmemesinin bir diğer sebebi ise alışkanlıklarıdır. Alışkanlıkların değişmesi yıllar alır. Narsist hayatı boyunca bu davranışları öğrenmiş ve alışkanlık haline getirmiştir. Yeni bir yol onlar için işine gelmez. Çünkü bu hayatlarını zorlaştırır. Narsist, narsist olmaktan keyif alır. Neden mutlu olmasın ki? İstediği her şeyi yapabiliyor. Ancak alışkanlıkları değiştirmek yıllar aldığı için düzelme şansı çok düşüktür. Üçüncü etken ise narsistin çevresi. Narsistin çevresinde onu değişmesine engel olan birçok kişi vardır. Narsist çevresindeki insanları sömürerek yaşamını sürdürür. Çevresindekiler narsiste çıkar sağladığı için onları bırakmak kolay değildir. Narsist kurbanını sömürür. Ondan duygusal, cinsel, ekonomik ya da psikolojik olarak beslenir. Çocukluğunda yaşadığı travmaları kurbanın üzerinden telafi etmeye çalışır. Eğer kendi çocukluğunu keşfedip bu travmaları iyileştirmek isterse düzelme şansı olabilir. Ancak içinde bulunduğu durum narsistin işine geldiği için bu yoldan vazgeçmez. Narsistin çevresi ise onun besin kaynağı olduğu için bu zengin madeni bırakmak istemez. Bir diğer faktör ise yansıtma. Narsistlerin düzelmemesinin bir diğer sebebi ise yansıtmadır. Yansıtma, kişinin kendinde olan bir özelliği başkasında varmış gibi göstermesidir. Narsist kendisi güvenilmez olduğu için sizi güvenilmez olmakla suçlar.
Kendisinin kıskanç olduğunu kabul etmez ama sizi kıskançlıkla suçlar. Aslında kendisi aşağılıktır ama sizin zayıf ve güçsüz olduğunuzu dile getirir. Bunu yapmasının nedeni kendi komplekslerinin sizinle telafi etmeye çalışmasıdır. Eğer bu yansıtma ile yüzleşir ve içindeki kompleksleri çözebilirse düzelebilir. Ancak bu pek rastlanan bir durum değildir. Bir diğer etken ise empati yoksunluğu. Narsistlerin düzelmesini engelleyen en büyük faktörlerden biri de empati yoksunluğudur. Narsistler ve gizli narsistler herkesi dinliyormuş gibi yaparlar ama başkalarını anlama becerileri yoktur. Bir olay karşısında sizin ne yaşadığınızı anlayamazlar. Duygularınızı tanımlama ve fark etmede zayıftır. Empati kurmayı geliştirebilirlerse düzelme şansları olabilir. Ancak empati eksikliği narsistin en temel özelliklerinden birisidir. Beynin empatiden sorumlu ön bölgesi narsistlerde çok gelişmediği için yaş ilerledikçe de gelişmesi zorlaşır. Ancak imkansız değildir. En başta bahsettiğimiz farkındalık da her zaman yeterli değildir. Farkındalığın ardından üç aşama daha önem kazanır. İkinci aşama kabullenme, üçüncü aşama problem çözme becerisi, dördüncü en kritik aşama ise uygulamadır. Narsistlerin farkındalıktan kabullenmeye geçmesi yıllar alır. Zehirli davranışların farkında olabilir ancak narsist olduğunu kabul etmez. Kabul etse bile çözüm için ne yapacağını bilmediğinden sürekli umut satar, zaman geçirir ve bir çözüme odaklanmaz. Çözüm içinse terapiye gitmesi, davranış değişikliklerini öğrenmesi ve bunları uygulaması gerekir. Ancak uygulama çok zor ve uzun bir süreçtir. Özetle narsist farkındalık kazanmışsa, alışkanlıklarına saplanıp kalmışsa, sürekli çevresinden besleniyorsa ve empati yeteneği gelişmemişse düzelmesi mümkün değildir. Ancak nadir de olsa bu faktörleri aşarak terapi almayı kabul ederse yüzde onluk bir düzelme şansları vardır. Burada önemli olan motivasyonun içsel olmasıdır. Narsist, kendim için daha mutlu bir hayat yaşamak istiyorum, bu özelliklerimi düzeltmem gerekiyor demelidir. Evliliğim dağılmasın, çocuklarım ebeveynsiz büyümesin ya da başkaları ne diyeceği düşüncesiyle terapiye gitmekle fayda sağlayamaz. Çoğu narsist çevresinin memnun etmek için terapiye gider ancak sonuç alamaz. Beni izlediğin için teşekkür ederim güzel insan. Kanalımı takip etmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.